Herkese merhabalar, Anime Mi Ne kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizler için değeri bilinmeyen 10 tane animeyi listeledik. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, Instagram hesabımızı takip etmeyi ve Discord sunucumuza katılmayı da unutmayınız. Sunucumuzun linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Artık hazırsak videomuza başlayabiliriz.
人間の子供。
お父さん。
İblislerin, tepegözlerin ve diğer fantastik yaratıkların yaşadığı bir dünyada insanlar dışlanmış olarak ayrı durur. Bu fantezi dünyasında insanlar bazı istisnalar dışında düşmandır. Çok sayıda büyülü yaratık tarafından yönetilen topraklarda kalanlar ya yenilir ya da satılır. Hor görülür ve nefret edilirler, hatta neredeyse yok olmaya itilirler. Çabuk öfkelenen insan ırkı neredeyse hepsini yok eden bir savaşa girdi. Geriye kalan birkaç insan avlanıp yenmekten başka bir amaca hizmet etmeyen bir zayıf varlık olarak görülüyor. Bir gün gezgin bir doğa koruyucusu olan Golem, devreye gezerken kelepçeli, zincirli yalnız bir insan çocuğuyla karşılaşır. Onun coşkusundan ilham alarak Somali adlı kızı kanatlarının altına alır. İkili birlikte Somali'nin anne babasını bulmak ve onu eve getirmek için bir yolculuğa çıkarlar. Iwanaga Kotoko küçük bir kız iken yokai yani ruh tarafından kaçırılır. Ruhlar aleminde Kotoko'ya ruh ve insan dünyası arasında iletişim kurması için güçlü bir aracı yani bilgelik tanrısı olması teklif edilir. Bu teklifi hızlı bir şekilde kabul eden Kotoko buna karşılık olarak sağ gözü ve sol bacağını kaybeder. Yıllar geçer ve artık Kotoko bu iki dünya arasında bilhassa tehlikeli güçlere sahip olan yokailerle karşı dikkatli olmak zorundadır. Öte yandan Kotoko, Sakuragawa Kuro ismindeki genç bir adama bir takım duygular beslemeye başlamıştır. Kuro ise bir yokai hadisesi esnasında kendine iyileştirici güçler bahşedilmiş genç bir üniversite öğrencisidir. Kotoko, Kuro'ya gerçeklik ve doğaüstü arasındaki ince çizgiyi korumak ve kaçak yokailerin icabına bakmak için birlikte çalışmayı teklif eder.
Bir dizi talihsiz olay Makoto Edamame, Edamura'nın yan kesicilik ve dolandırıcılık gibi suçlara bulaşmasına sebep olur. Görünüşte bilgisiz bir turisti dolandırdıktan sonra Makoto kandırılanın kendisi olduğunu keşfeder ve işleri daha da kötüleşir. Bu olaydan sonra polis onun peşine düşer. Kaçarken Laurent Thierry adında bir dolandırıcı olduğu ortaya çıkan turistle bir kez daha karşılaşır ve onu Los Angeles'a kadar takip eder. Makoto kendi ilan ettiği Japonların en büyük dolandırıcısı unvanını savunmak amacıyla daha iyi bir dolandırıcıyı belirlemek için rakibine meydan okur. Yarışmayı kabul eden Laurent onları büyük bir malikanenin dışına bırakır ve hedeflerinin batı yakasındaki en büyük mafya patronu olacağını iddia eder. Şehirden şehre atlayan Great Peter kurnaz Laurent ile onun renkli ortaklarıyla birlikte Makoto'nun uluslararası yüksek bahisli dolandırıcılık dünyasındaki çabalarını takip ediyor. Yakında Makoto kendini beyan ettiği becerikleri sürekli olarak test edildiğinden pazarlık yeteneğinden daha fazlasını elde ettiğini fark eder. Güçlünün zayıfı avladığı ve ölümün sıradan bir olay olduğu karanlık, yıpranmış ve düzensiz olan bir bölge olan Hole, ona verilen isme neredeyse hiç yakışmıyor. Dorohedoro evreninde bilinçli canlılar ikiye ayrılıyor: İnsanlar ve büyücüler. İnsanlar çukur denilen bir bölgede yaşarken başka bir düzlemde yaşayan büyücüler büyülü kalıpları aracılığıyla onların dünyasını ziyaret eder ve insanlar üstünde deneyler yaparlar. Hukuktan ve ahlaktan ayrılmış bir alan ona hükmeden büyülü su kullanıcılarının için bir test alanıdır. Büyü kullanıcıları toplumlarının en üst basamaklarını işgal eden bir ırk olarak Hole sakinlerini böceklerden başka bir şey olarak görmezler. Öldürülen, sakat bırakılan ve hiç düşünmeden deneyler yapan güçsüz Hole sakinleri her gün Hole'nin hastanesinden salonları karıştırıyor. Kendisi büyücülerinden birisinin kurbanı olan baş karakterimiz olan Simon'in kafası bir kertenkeleninkine dönüştürülmüştür. Daha da garibi ağzının içinden başka birisi daha yaşamaktadır. Hafızasını kaybetmiş olan Simon hem onu bulan kişi hem de en yakın arkadaşı olan Nakido ile beraber ona büyü yapan kişiyi bulmak için büyücü avına çıkmıştır.
これが最強の世界。
Midori Asakusa dünyayı biraz farklı görüyor. Her zaman eskiz bir defterine burnunu sokan Asakusa, hem etrafındaki dünyanın hem de sınırsız hayal gücündeki dünyanın ayrıntılı manzaralarını ve arka planlarını çiziyor. Bir duvara basit bir karalama eylemiyle uzay gemisinin dış gövdesinde acil bir onarıma dönüşüyor. Asakusa Midori bir anime yaratmak istemektedir ama ilk adımını kendi başına atamayacak kadar cesareti kırılmış bir durumdadır. Tamamen şans eseri gizlice animatör olmayı hayal eden sosyetik Mizuki Tsubame ile karşılaşır. Midori'nin parayı seven bir iyi arkadaşı Konamiri Sayaka ile birlikte enerjik üçlü yavaş yavaş nihai dünyalarını gerçeğe dönüştürmek üzere çalışırlar.
なんだてめえは。
今なら許してあげる。だから潔く盗んだものを返して。
Bir lise öğrencisi olan ana karakterimiz Subaru Natsuki bir gün market alışverişinden çıkıp eve dönerken ne olduğunu anlamadan kendini başka bir evrene geçmiş olarak bulur. Bu dünyada yarı insanlar yaşamaktadır. Normal hayatını bilgisayar oyunlarına takık olarak geçiren Subaru, ışınlandığı evreni ilk başta ciddiye almaz. Bir oyunmuş gibi davranır. Geldikten kısa bir süre sonra bazı haydutların saldırısına uğrar ve çok geçmeden düşündüğü gibi olmadığını fark eder. Onu bu saldırıdan büyü kullanan gümüş saçlı bir kız ve onun kedisi kurtarır. Bu kız ise çalınan bir rozetini aramaktadır. Subaru de kendisini kurtarmasının karşılığı olarak kıza yardım etmek ister ve birlikte çalınan rozeti bulmak için araştırmaya başlarlar. Ancak araştırma sırasında saldırıya uğrayıp öldürülürler. Daha sonra ise Subaru gözünü tekrar o dünyada açar ve olaylar geliştikten sonra Subaru'nun öldüğü o zaman dünyada tekrar canlanabilme yeteneği kazanmıştır.
あら会長、今私のことを誘いましたか？男女で見に行くと結ばれる映画に私と会長の男女で行きたいと。あらあら、まあまあ、それはまるで。
Shuchiin Akademisi Japonya'nın en prestijli okullarından biridir. Öğrencileri genellikle çok zengin veya çok başarılı insanların çocuklarıdır. Bu akademide Miyuki Shigorone ve Kaguya Shinomiya öğrenci topluluğunun en iyi temsilcileridir. Ülkedeki en iyi öğrenci sıralamasında yer alan hem ve meslektaşları hem akıl hocaları tarafından saygı duyulan Miyuki, Öğrenci Konseyi Başkanı olarak görev yapıyor.
Onun yanında zengin Shinomi'nin ailesinin en büyük kızı olan başkan yardımcısı Kaguya, akla gelebilecek her alanda üstündür. Onlar mükemmel bir çift olarak kabul edilirken tüm öğrenci topluluğunun da kıskançlığıdır. Ancak her ikisi de diğerine karşı hisler geliştirmiş olsalar da ikisi de bunu kabul etmeye istekli değildir. İlk itiraf eden kaybedecek, küçümsenecek olan ve daha düşük olarak kabul edilecektir. Onurları ve gururları tehlikede olan Miyuki ve Kaguya, aşk savaşında galip gelen taraf olmayı eşit derecede kararlılar.
ごめんね。私は塔を登るの。
置いていくな。僕は死ぬまでついていく。
祈ってて。私が生まれ変われるように。
Bam hayatı boyunca karanlık bir mağara, kirli ve giysi ve ulaşılamayan bir ışıktan başka bir şey görmemiş bir çocuktur. Işığın içinden Rachel isimli biri ona doğru gelince hayatı değişir. Rachel ile yakın arkadaş olduktan sonra ondan dış dünya hakkında çeşitli bilgiler öğrenir. Ancak Rachel kuleye tırmanmak için onu terk etmesi gerektiğini söyleyince Bam'ın dünyası başına yıkılır. Ne olursa olsun onun peşinden gitmeye yemin ederek gözünü kuleye diker ve bir mucize gerçekleşir. Böylece kule tarafından seçilmeyip kapıların kendi başına açan genç bir çocuk olan Bam'ın yolculuğu başlar. Serimiz Güney Kore'deki liseler arası dövüş turnuvasında başlamaktadır. Bu turnuvanın amacı tüm liseliler arasındaki en güçlü dövüşçüyü bulmaktır. Her türlü silah ve tekniğe izin verilen turnuvada yarışmacılar kazanmak için rakiplerini nakavt etmeli ya da pes ettirmeliler. Bunun haricinde ring dışında kalındığından 10 saniye içinde diskalifiye edilmek gibi basit kurallar olan turnuvanın katılımcı sayısı çokluğundan dolayı öncelikle ön eleme turları yapılıyor. 17 yaşındaki bir tekvando uzmanı ve bir lise öğrencisi olan Jin Mori, şans eseri olarak turnuvaya başlamadan önce tanıştığı Han Deavi ve Yumira ile birlikte turnuvaya katılırlar. Bu güzel arkadaşlıklarının bir başlangıcı oluyor. Mori çok geçmeden turnuva sahnesinin altında çok daha büyük bir şeyin yattığını öğrenir. Animemiz bu arkadaşların turnuva boyunca yaşadıkları, bu esnada ortaya çıkan garip ve beklenmedik olayları konu ediniyor.
Sherton Akademisi'nde etoburlar ve otoburlar barış içinde yaşamaya çalışmaktadır. Bu dünyada pek çok hayvan insanlara özgü bir hayat sürerken etoburlar dahil olmak üzere tüm öğrencilerin hayvansal gıdaları tüketimi yasaklanmıştır. Yine de tüm yasaklara rağmen kara borsadan et bulup tüketen ve gece geldiğinde ava çıkan türler de bulunmaktadır. Drama kulübünün üyesi olan Kurt Legoshi, tehlikeli görünümüne karşı nazik bir kalbe sahiptir. Yaşamın en büyük kısmında diğer hayvanlar tarafından nefret edilerek ve kendisine korkuyla yaklaşılarak geçirmiştir. Ancak bir süre sonra bu durum değişir. Legoshi kendi sıkıntıları olan akranlarıyla yakınlaşacak ve okul yaşantısı günden güne değişime uğrayacaktır. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Belirttiğimiz listede izledikleriniz var mıydı? Varsa hangileriydi? Bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu tarz videolara devam edelim yoksa farklı tarz videolar mı tercih ederseniz aynı şekilde bunu da belirtirseniz çok memnun kalırım. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayınız. Yeniden hatırlatacağım ama Discord sunucumuz açıldı ve aynı şekilde açıklamalar kısmında linkini bırakıyoruz. Hepinizi orada görmeyi çok isterim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.